Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kova burcu için video çekeceğim. Kova burçlarının aklındaki kişinin hislerine ve düşüncelerine hep beraber bakacağız. Videoya başlamadan önce eğer bu video sizin için uyumlu olursa lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz eğer abone olmayı unutmayın. Bize bu şekilde destek olabilirsiniz. Hemen başlayalım. Kova burcunun aklındaki kişinin hisleri nelerdir? Önce hislere bir bakalım. Hisler. Şöyle. Evet, hisler der demez kupasını gördük. Yani yoğun bir his. Evet, kadersel bir takım olaylar. Tamam. Şimdi düşüncelerine bir bakalım. İkilemde kalmalar, bir şüphe. Evet, şimdi öncelikle yorumlamama hemen başlayayım. Hislerine baktığımız zaman size karşı evet duyguların yoğun olduğunu görüyoruz. Kupası geldi. Evet, benim sana karşı duygularım var. Ve evet, eğer aramızda her ne geçtiyse bu ilişkiye bir şans vermek istiyorum. İşte aramızda kırgınlıklar varsa bunların aslında düzelmesini, iletişim yoksa evet iletişim için bir şans vermek, bir fırsatla gitmek. Ama bunlar çok ağır enerjiler. Bir de kader çarkının gelmesi bize bunu gösteriyor. Yani biraz daha hızlı gelişmeler değil de daha çok zamana bırakılmış, akışa bırakılmış, ilişkide pek e, çok çabalanmış bir durum yok aslında. Çabalamıyor. Düşüncesinde var evet, hani çabalasa bile ağır ağır, yavaş yavaş götürüyor bu işi. Ve şöyle bir kısmınız için eğer aranızda iletişim yoksa e, ortak arkadaş, ortak tanıdık, eş, dost, akraba, yani ikinizin de tanıdığı ortak bir insandan bir yardım alma. Onunla mesela ona söylüyordur işte, e, o da gelip size söylüyordur. Üçüncü bir aracı olabilir bu ilişki için. Veya öyle bir şey yoksa, ortak tanıdığınız falan yoksa veya böyle bir durum yoksa, araya birini sokmayı düşünmüyorsa mesela, e, şöyle bir durum olabilir. Sizinle ilgili hikayesinde başkalarının aklını alıyor olabilir. Başkalarından fikir alıyor olabilir. Yani burada iki ihtimal var. Ya sizinle olan hikayesinde, ilişkinizde başkalarından akıl alıyor. İkinci bir durumda araya böyle ortak bir tanıdık koyma. Onun vesilesiyle de onun sayesinde bir buluşma, bir görüşme, bir e, konuşma gerçekleştirmek istiyor olabilir. Ve bazı şeyleri kadere bırakmış. Yani akışta kalmaya çalışıyor. Hani e, şöyle olabilir. Sizi kaderinizdeki kişi sizmişsiniz gibi düşüncesinde böyle bir durum da olabilir veya bazı şeyleri akışa bırakmış, akışa uymaya çalışan, ağır hareket eden bir yapıda da olmuş olabilir. Düşüncelerine baktığımız zaman ikilemde kalmış. Yani şöyle bir şüphe var bu ilişkide. Hani ikilemde kalmış. Acaba gitmeli miyim, kalmalı mıyım, ne yapmalıyım? Bir kararsızlık seziyorum. Ve sizinle ilgili olan düşüncesi sizi biraz egolu buluyor olabilir açıkçası. Ve sizin bu tavrınızdan dolayı da yara almış gözüküyor. Yani yara almaktan korkuyor da olabilir veya zaten yarayı almış. Yani siz e, sizin bu biraz egolu, böyle baskın, dominant karakteriniz onda bir yara bırakmış olabilir. Yani bu yüzden tartışmalara sebep olmuş olabilirsiniz. Şöyle, yani e, siz de dediğim dedik bir insansınızdır. O da düşüncesini iret, diretiyordur mesela ve bu yüzden aranızda bir tartışma çıkıyordur. Ama aklınızdaki kişi bu ilişkide kendini haklı görüyor. Aranızdaki olay her neyse diyor ki evet kendimi savunmayı da bırakmıyorum. Evet üzülmüş olabilirim ama ben de kendimi savunuyorum diyor. Ve şöyle, bu ilişkide diyor ki ben çok fazla sorumluluk aldım. Bütün sorumluluk benim boynumda diyor olabilir. Veya bu ilişkide fazla sorumluluk almak istemiyor olabilir. Yani sorumluluk almayı seven bir yapısı olmayabilir açıkçası aklınızdaki insanın. Ve bu yüzden de belki de biraz uzaklaşmış olabilir. Ama sizinle ilgili düşüncelere baktığımız zaman sizi güzel bir şekilde aslında tasvir ediyor. Yani özgüvenli, kendinden emin, etrafında işte insanları olan, sevenleri olan, bolluklu, bereketli bir insan olarak sizi görüyor olabilir açıkçası ve bu tavrınızdan da çekiniyor olabilir. Peki o bu durumdayken siz ne durumdasınız? Hemen size bir bakalım. Evet. Peki Kova burcu ne durumda? Siz ne durumdasınız? Sizin bu ilişki için hisleriniz ve düşünceleriniz ne yönde? Bir de size bir bakalım. Bu süreçte, bugünler, önümüzdeki günlerde neler olacak? Evet, güzel başlangıç. Ama siz bir arkanızı dönüp gitmişsiniz. Bir fırsata yüz çevirmişsiniz. Evet bakın onda çektiğim kart size de çıktı. Evet duygularınız karşılıklı. Ama üçüncü bir kişi var hayatınızda. Yani illa ilişki anlamında değil de hani şöyle akıl aldığınız da olabilir. Bu ilişkiye müdahale olmak isteyenler olabilir. Evet. Şimdi yorumlamama hemen başlayayım. Öncelikle siz bir fırsatı kaçırmış olabilirsiniz veya bir fırsat vermeye yüz çevirmiş olabilirsiniz. Yani burada bir ayrılık var. Bir arkanızı dönüp gitmişsiniz sanki. Evet diyorsunuz, duygularım benim de var ama bu ilişkide üçüncü bir insan olabilir. Ya sizin hayatınızda böyle bir kişi var. Yani kararsız kaldığınız üçüncü bir kişi. Hoşlandığınız olabilir veya ne bileyim flört olmak isteyen biri olabilir sizinle. Öyle bir insan da olabilir veya bu ilişkiye sizin çevrenizden de aile, eş, dost, akraba, arkadaş falan e, bu ilişkiye müdahil oluyor olabilir ve sizin aklınızı bulandırıyor da olabilir.
Ve e, geleceğe dair umut ve iyileşme istiyorsunuz aslında. Bir şeylerin yoluna girmesini, artık evet olsun bir şeyler, bir şeyler yoluna girsin diyorsunuz. Ama duygularınızı da böyle gizli tutuyorsunuz. Ona da pek fazla duygu ve düşüncelerinizi yansıtmıyorsunuz. Evet, hisleriniz var, bir şeylerin yoluna gitmesini istiyorsunuz ama mecburi olarak, yani sizi mecbur bırakmış olabilir arkanız dönüp gitmeye. Duygularınızı gizlediğiniz bir durumdasınız ve onda çektiğim kart size çıktı. Yani bu ilişkide üçüncü insanlar var açıkçası. Ya bunu gördüm. Ya belki siz de üçüncü bir kişi aracılığıyla onunla görüşmek istiyor olabilirsiniz. Fakat bu ilişki sizi hayal kırıklığına uğratmış. Yani yenilgiye uğramış hissediyorsunuz bu ilişkide. Evet, ben hayal kırıklığına uğradım. Yani bu haftaki ruh haliniz bu şekilde olacak. Bir e, duygu durumunuz bu şekilde. Evet, sizin için açılımım bu kadardı sevgili kovalar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Ve bu kolektife hitap eden bir açılımdır. Benden daha detaylı bir şekilde kişisel danışmanlık almak isterseniz videonun açıklamalar kısmına telefon numaramı bırakacağım. WhatsApp'tan bana ulaşabilir. Kişisel danışmanlık tarot açılımı için benden bilgi alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, sevgilerimle.